Ya benden nasıl böyle bir şey istersin sen Cenk? Yani babamdan kalan tek mal varlığım o arsa benim.
Anne zaten ailemiz için istiyorum, şirketimiz için istiyorum. Bizim için yapacaksın ya.
Vallahi hiç zannetmiyorum.
Neyi zannetmiyorsun? Şu an zor durumdayız diyorum ya. Paraya ihtiyacımız var. Dedemin arsası da değerli, onun nakde çevirelim. Sonra ben sana yine aynı değerde arsa alırım zaten.
Ben kimin için satacağım şimdi o arsayı? Ha? Bizim geleceğimiz için mi, Azra Hanım'ın geleceği için mi?
Hayda. Ya Azra ne alaka bu konuyla şimdi?
Ya babaannene bugün yarın bir şey olsa o mal mülk kime kalacak ha? Oh ne güzel ya. Kadına bir şey olduğunda Azra Hanım gelecek, bütün her şeyin üstüne konacak. Oh mis.
Anne, bak babaannem ölmedi. Ayrıca ortada ne mal mülk kalacak ne de bir şirket kalacak paylaşacak. Farkında değil misin durumun?
Ay ben de bunu söylüyorum işte oğlum tam olarak. Ya benim şimdi arsamı satarak kurtaracağınız şirketi ben yarın öbür gün Azra'nın ortaklığına bırakamam. Ya madem çok para lazım, rahmetli Hüsnü'nün yaşadığı ev satılsın o zaman.
Orada bir çocukla annesi yaşıyor. Bilmiyor musun sen?
Ne yapayım? Hayır kurumu muyuz biz? Ben bu şirket için hiçbir şey yapmıyorum.
Bu şirket için bir şey yapmam diyorsun. Ya sen değil miydin bu şirketin başına geçmem için elinden geleni yapan? Babaannemi her fırsatta karşısına alan, deli raporu almayı bile zorladın kadını. Şimdi sen mi söylüyorsun bunu bana?
Evet ben söylüyorum çünkü siz beni bu evde yalnız bıraktınız. Cenk sen beni yalnız bıraktın. Bu Azra denen...
Azra'nın konuyla ilgisi yok. Ya konuyu saptırıyorsun sadece. Babaannem o kadar haklıymış ki bana bunu söylerken. Beni mutfağa götürürken en dibinden başlaman gerekiyor derken o kadar haklıymış ki. Çünkü bir şeyleri kaybettiğinde en yakının bile sırtını dönüyormuş sana.
Ben çocuklarımı düşünüyorum. Ya sen kardeşlerini hiç düşünmüyor musun?
Ben neyi düşünüyorum? Ha? Ben niye çabalıyorum sence şu an? Şirketi tekrar ayağa kaldırmak istiyorum ben. Bizim için, ailemiz için. Ama sen bana destek olmuyorsun. Şu an bir konfor içinde yaşıyorsan bu babaannem sayesinde. Bunun da farkındasın biliyorum. Bundan sonra gidersin dedemin üç kuruşluk arsasıyla yaşamına devam edersin o zaman.
Cenk, yeter artık. Gelin hanım, sen de merak etme, senden hiçbir şey beklemiyorum.
Babaanne.
Anne! Hasan! Anneciğim. Hasan ben kız! Anne.
İyi misin?
Hasan ben kız! Anne! Arda çağır Hasan'la ben kızı seslen hadi.